Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Alayım.
Bugünkü videomuzda ya bir şey mi anlatıyorsun kanka, ne diyorsun?
Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şuraya eşyayı da. Hah, geldim.
Buradasın, neyine koşuyorsun sen, NPC misin?
Evet.
Şaşırmadım. Bugün Flash oynuyoruz. <laughs> Flash oynuyoruz.
<unintelligible>
Kog'Maw oynuyoruz ama Flash ve bitkinlik almak yasak. Yani normal ADC spellleri almak yasaktı. Öyle bir seri yapalım dedik. Eğer devamı gelsin, şu çarla gelsin diyorsanız beğenip yorum atın, yazın karaktere. Değişik bir konsept. Bakalım Kog'Maw flashsız neler yapacak?
Aha, kog'maw.
Eyvah.
Eyvah. Oy, E'sini dodge'ladı. Oha oha, script ne?
Ne amına
Eyvah.
Kanka.
Eyvah. Adam bir şüphelendi kanka.
Danza Kuduro Gaming.
Ama bir hayalet gitti bunun için.
Bak bak. Olsun. Ölüyordum oğlum.
Neyi feda ettin? Hayalet.
Tamam.
Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsun Adro?
Bu biraz fazla oldu ama.
Hassiktir.
Kim geldi bak.
Dal.
Yani şakayı yaptım. Buna vururum. Alacağım bunu.
<chuckles> Q'yu görmedim.
Alamayacağım diyeydim. Farm alırdım. İyi atlattık da ya, yanlış anlamazsan bu arkadaşın bitkinliği falan ne ara döndü ya? Benim büyüler dönmedi daha. Tabi. 210 saniye bu da ama ilham almış.
Bu ne kanka?
İlham almış. İlham almış.
Bu ne kanka?
Aa, o mu attı bana?
Yani.
He.
Ha.
Kanka. Yakalandık mı be? Yalandan. Bu game dur. Yakalanmasa. Hayalimdeki böyle bir şey değildi ya.
Kardeşim yakalan dedin ama.
Vallahi, vallahi böyle bir şey değildi hayalimdeki kanka.
Yakalan dedin, yakalandım. Öldüm.
Bir şey olmaz. Oğlum kesiyor kanka bunlar beni ya. Oğlum ölümcül tempom açık ya. Menzilim yüksek kanka. Nasıl benimle aynı menzilden vur? Bu adam bizi sevmiyor Era ya. Ölmüyor. Sadece ayakkabım var, ondan ölmüyor.
Koş kanka.
Ben koşamam.
Vur vur, bir şey olmaz.
Kanka bir çıkalım. Bir çıkalım mı? Aa! Aa! 5 can.
5 can.
Kral ya. Bu çocuk. Oo.
Sen ölme diye neler yaptın. Ama gittin öldün. Heh, aferin.
Yemin et lan. Vallahi. Allah'ını seversen sen. Vallahi bak. Doğru söyle lan. Yemin ederim. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum.
Adro öleceksin, yapma. Flash'ı dönmüştü. Düz vuruş atacak.
Yetişkin bir Eray günde 12 defa göt olabilmektedir.
Bunu dedim ki kill al diye.
Kanka yani klasik Eray oldu bu. Ejder girdi Eray.
Aa Adro. Koş.
Gördüm gördüm gördüm.
Ben şimdi şöyle hop.
Büyüler yok kanka, onu yapma işte. Onu yaparsan.
Bilerek yaptım.
Abi. Aldı lan yanında.
Ulan. 40 canı vardı be.
Vurmasa bari bize de.
Vuraydım be, saldırı hızı alır.
Kanka Swain Mivain geliyor.
Koş koş aşağı koş.
Bunları seçtik değil mi?
Yani ben önde duracağım.
Swain geldi ama. Kanka delirdim ben. Tamam. Bitkinlik aldık Ghost'ta. Bence güzel takas.
Güzel güzel anlaşma.
Demedim bunu da. Oğlum atar he.
Koş Adro.
Kanka kaç. Bak bak slow yiyor kanka, koşamıyor.
Aha.
<laughs> Ultin açık ya pasifimde.
Aa.
Koşamıyor.
Aa, benim ultim slow. Evet biliyorum.
Artık.
<chuckles>
Mahvolmuş bitti bu arada. Kanka bu saatten sonra R yok.
Güzel.
Bu koridorda. Ben sana onu söyleyeyim. Kraken de kasacağım arkadaşlar. Rahat olun. Bu oyun kesin kasmamız lazım zaten. Kraken'i de alacağız. Deli gibi kayıtlayacağız. Karşıda kayıtlamaya çok müsait rakipler var. Çok eğleneceğiz bu oyun. Tamam, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın siz. Biraz kayıtlamak isterim.
Bu da mı hareket hızı almış lan? Niye bu kadar hızlı koşuyor bu?
Oğlum. Ya buraya gelmeyin. Biz manyağız. Haberiniz olsun.
Normal değiliz yani.
Nasıl kestik oğlum biz burayı? Ya nasıl oluyor Adro sen?
Kuleyi abarttılar. Kai'Sa falan kuleyi çok abarttı.
Aa, GG.
Orada patladı.
GG.
GG. Tüm takım da gaza geldi herhalde biz kesecek kanka.
Aha. Tabii.
Bu arada yalan yok. Master ile ben oynuyoruz şu anda. Bir de sen tabii, seni saymıyorum.
Beni adamlar alma.
Killer bizde kanka. Sadece bizde killer. Bak.
Unutma Adro. Support yoksa Kog'Maw da yok.
Doğru der. Doğru der. Base atıyorum kanka. Hiç manam yok. Biri gelse bakarım öyle. Sadece bakarım. Biri geliyor.
Aslında ulti basmaya gidiyor. Aha.
Yok kanka.
Var.
Varmış. Sen ne yaptın oğlum?
Var tabii oğlum. Adam üstüne öyle yürümesin bir an.
O zaman kulenin altına flash'la girdi bu kanka.
Evet. Flash attı zaten.
Aa manyak. Niye ultiyle girmedi ki? Kalkan alıp girerdi.
Ultisi yok.
Beni de kesebilirdi. Harbiden Kai'Sa çok büyük hata yapmış o zaman. Yok.
Öldün Adro.
Kim geliyor?
Nautilus'la Kai'Sa geliyor. Ben yokum.
Rahat rahat minyon kesiyorum kanka. Emin miyiz geldiklerine?
Geldim. Evet geliyorlar. Şu an 3, 2, 1. Zop.
Hocam. Bu saatten sonra tutarken bile iki defa düşün. Bir şey olmaz kanka bu. İsteyen gelebilir. Botta parti var. Herkes davetli kanka.
Vur kardeş.
Düşün. Ama patlamam var. Ya güzel dojlar attım kanka orada. Gördüğümü bilmiyorum ama yetmedi.
Evet yetmedi.
Aatrox'u kes, dile benden ne dilersen. Ama sen birebir de keseceğim. Master Reis. <laughs> Karşı yetenekler bitti.
Anlamam. O eşya ne?
Olsun kanka. Denedin en azından.
Flash attı. Flash attı.
Peki.
Bedava flash.
Sana bunu deneten şey nedir? Benden ne dileyecektin de bu kadar bu kill'i istedin?
İzleyicilerine 5 tane 400 RP.
Vermeme.
Evet.
Tahmine veriyoruz lan. Tahmine veriyoruz lan.
Ciddi misin?
Veriyoruz. Kesmedin ama veriyoruz. Oo.
Adamsın.
Yakında duyururuz arkadaşlar. Çekilişini. Yaparız.
Yorumlarla olacak değil mi? Yine yorumlara yazıp. O tarz.
Yaparız. Onu duyuracağım. Bir videoda duyuracağım. Yakın zamanda duyuracağım onu. 5 kişiye verelim 400 RP. Kanka çalışıyorum yalnız. Farkında mısın?
Kanka dalsana be adam, dal şunlara.
W yok. W yok.
Dal ya.
Ya rezalet Seraphine yani rezalet.
Basmadım cleanse artık. Her türlü patladıydım.
Evet. Aa, klasi var mıydı lan?
Vardı da patladıydım kanka. %100 yani.
Yok be ya, bitkinlik yüzünden öldüm bence.
Swain W de açtıydı. Onun slow'unu yiyecektim cleanse bassam.
Ha.
Tamam, kaçamadı. Baron yokmuş zaten, yırttık.
Sürekli yetenek
Tamam, geçmiş olsun. 350 gold.
Güzel.
Kanka ne oldu bana?
Aatrox sıkıntı kanka. Aha.
Usta.
Dal Adro dal.
Usta Pix var mı usta?
Var. Ama yine ölüyordum.
Dur.
Dal Adro. Hız verdim sana.
Hocam adam beni kendine çekmek istedi. Penta patlayacağım. Hayır. Shen.
Ay. <laughs> Seni kovalıyor.
Kanka adamın 3 kili var.
Lan.
İkisini benden çaldı. Biri pentamı çaldı.
<chuckles> Aha. Sıkıntı şurada bir yerde baş. Aha. Tam yiyeceğim biraz uzakta. Aha. Tamam. Dal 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 dal.
Hocam delirdi benim çar. Aatrox'un ultiyi aldık.
Ultisi yok. Aha, koş koş.
Bir tane vurdum, kaçtım kanka. Kaç kanka şu an. Burada istemiyoruz. Duvar var. Duvar öyle bir güvendim ki. <laughs> Hiçbir şey yapamayacak duvar var. Vur. Köpek.
Ben onu dediğim için ah tamam sıçtım.
Bu sefer öldüm.
63.
Bu sefer öldüm. Ghost'um yeni geldi. Cleanse'im yeni geldi şu an. Tak tak diye geldiler. Yukarıda Swain.
Öldüm. Tamam şimdi kaç. Aynen. Güzel. Vur vur kayıtla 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 çok güzel pozisyon. Koş koş.
Kanka Doge'u gördün mü? Swain'i attım.
Devam et devam et devam et devam et devam et.
Ghost'a çık. Ghost'a çık.
Da kule devam et, kuleden devam et. Diye bir şey olmaz.
Kanka.
Allah <chuckles> o çok oldu.
Hocam hocam şuna bir şey vurun. Kanka çok iyi dodge'lar attım lan orada.
Evet. O fight'ı
Neyse script diyor kanka sana. <laughs> Başardık. Başardık. Yani değilim.
Oy kanka. Koş yukarıdan hiç beklemedikleri bir anda.
Kanka. Baba bomba başlasın.
Abi.
Evet. Kolay gelsin efendim.
Hocam biz niye 2v5 kalıyoruz her zaman?
Şimdi sen
Kog'Maw bize <laughs> zum zum maç özeti.
Koş. Ne?
<laughs> 4 tane vuruverdim ya. Önüne çıkamaz yani.
<laughs> Koş kanka.
Oğlum ölüyorum. Neyse iyi. Hocam. O adam bitiriyor. Kanka adam Nexus'a vuruyor. Adam bitirdi şey tut. Kanka oyun bitti. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi. Olsun, çok iyiydi. Hak ettiler ya abi.
<laughs>
Shen'e git diyorum. TP bastığı yere bakar mısın kanka? Çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel maçtı. Çok eğlenceli maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Maçı kaybettiğimize sevindim yani. Gerçekten takım çok şey değildi. Zorla biraz win alıyor gibiydik. Aldırıyor gibiydik. O olmadı. İyi oldu. Ne kadar vurduğumuza bakalım. Abi çok eğlenceli oyundu. 63k hasar vurmuşuz. Yani Allah çok versin. GGVP.
Aha, Morgana dibinde at bakayım. Oy tamam başladık. Allah.
Kanka basmadım basmadım basmadım.
Aa, bitkinlik hayat kurtardı.
Flash'ım var sandım biliyor musun? Flash'a bastım aslında ghost'muş kanka. Oğlum bizim Eray. Aa!
Ölmeyeceğim. Oğlum ne çok vurdu farmlar ya. <laughs> 120 vurmuş.
Sorma. Lütfen ama. Aa! Oo, büyük atış. Vuracağım, patlayacağım bir de gidip. Yetişir miyim? Yetişemem.
Unutmaz ki. Farm alaydın lan.
Parma patladık.
Dalacağım. Sıra sende. Aha.
Tırtıl kill aldı.
Bu kulenin gücüne rağmen dive atabildik ya.
Hocam harbi ya. Öğrendik, alıştık ama önceden atamazdık bu dive'ı. Patch geldiği gibi denesek ölürdük.
Evet.
Alıştık artık kule kanka. Çarı dümdüz bıraktım ve kestim.
Oh, öldük sananlar.
Yakalandılar.
Evet, uzun süredir yapmıyorsun.
Yapmıyorduk.
<laughs>
Arkadaşlar burada öldük sananlar. Abone olup bildirim açıp bir yorum bırakırsa süper olur. Tabi videoyu da beğenmek artık yani görevsiz iş size başınıza düştü artık.
Artık görev bizi bekler. Görev zamanı geldi. İş başa düştü.
Dive atacak herhalde.
Yeter lan yeter. Adam o kadar bekledi kanka tabii de evet.
İyi kill aldım. Kuleitini de yemem. Kuleitini dojladı. Aa!
Aman Allah'ım.
R yok bizde kardeşim. Bizde R yok.
Neden? Çünkü sen program RP'si yapıyorsun. Aa, evet. Evet.
Kanka program çok iyi çalışmıyor.
Tamam bitti. Bitti.
Program çok iyi çalışmıyor yani. Kafa attık.
Kaydı kapatacağım.
Oo. Oo, oo. Oğlum iyi vuruyor. Oğlum Morgana olabilir lan Eray, şaka maka.
Yok değil kanka. Şu bazı Q'ları çok kötü ama.
Oğlum çok iyi oynuyor.
Baksana. Ya bunu program direkt üstüme atardı.
Yani.
O tahmin yaptı, tahmin tuttu. Vur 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 şu an vur. Ulti atmaya geldi ama.
Atladı kanka.
<laughs> Kanatlarını açıp.
Çılgın Kog'Maw'dan kaçabilecek misin? Seni canlı canlı yutar.
Seni canlı canlı var. Kayısı'ya gidiyoruz kanka.
Tamam.
Koş.
Aha.
Ha.
Flash'ı yok ki bunun.
Oy! Güzeldi bu.
Oğlum yuh öldürüyordu kanka.
Sana E attım biliyor musun? E kalkın gözükmedi bile. Ölüyordun yani direkt.
Ne yapıyor? Deli taklidi.
Cidden neden oralara kırıyor?
Aldım. Kanka bu oturtuyor ya.
Tamam. Evet.
Lan niye öldüm? Güzel. Megan ultisi dönmüş müdür Eray?
Hayır.
Bence de hayır. Of Morgana bela ya. Vallahi başımın belası oldu bu benim ya. Delirdim lan.
Koş kanka, vur onlara.
Çılgın tırtıl.
Koş.
Morgana'ya tiltim. Oğlum bari ben alsaydım. Kafayı yemişsin Kha'Zix adamım. Kanka aldım. Kai'Sa bizi kesme. Eray ne yaptın? Kanka. Aa! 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 Her şeyi atıyorlar ya.
Oy, güzeldi de yani.
Hocam. Kanka ben yine mi öldüm? Sen ölmüşsün. Haberin olsun.